Amasya'dan Naçalar Bayisi'nden merhabalar. Bugün de yeni gelmiş bir tüfeği var arkadaşlar da arkadaşların. Bunu sizler için incelemeye geldik. Tüfeğimizin markası Armsan Phenoma. Şu şekilde bir görüntüye sahip Armsan Phenoma. Şöyle de üstten. Phenoma'daki şu düğme şarjör kilit düğmesi. Bundan bahsedeceğim birazdan. Tüfeğimiz Armsan Phenoma. Bu tüfeğimiz 4+1, ağırlığı 3 kilo 100 gram. Gazlı sistem bir tüfek. Dipçik ve el kundağı siyah plastik. Gövdesi ve namlusu da siyah mat eloksal boyayla kaplanmış. Tüfeğimiz bu şekilde özellikleri var. Şimdi tüfeğimizin özelliklerine geçersek namlusu 4140 delme çelik. Gövdesi 7075 sertleştirilmiş alüminyumdan oyma. Tetik muhafazası plastik. Yine üçgen soldan sağa basılarak açılan bir emniyete sahip. Gazlı sistemi diye söylemiştik. Tetiği düşürdüğümüzde şu şekilde kapatabiliriz. Emniyet kapalıyken de geri gelmiyor. Emniyet kapalıyken tüfeğin mekanizması geri gelmiyor. Şimdi emniyeti tekrar kapattım. Tüfeğimiz bu. Namlusu 4140 delme çelik, gövdesi 7075 alüminyum. Gazlı sistem bir tüfek. 5 adet mobil şoku var. Namlu boyu hemen ölçelim. 71 santim namlusu var. Siyah plastik dipçik ve el kundağı var demiştik. Tetik çekme mesafesi tam 36,5 santim. Arkasında yumuşatılmış bir dipçik peti var. Yine böyle üçgenleştirilmiş bir yapıya sahip bir tetik koruması var muhafaza ama plastikten. Üzerinde kırmızı fosforik arpacık var. Şeridi çok ince. Hemen bakacağım şimdi şeridine. 5 milimlik 5'e 7 bir şeridi var. Şöyle şeridi yakından göstereyim de ince olduğu şöylece görünsün. İnce bir şeridi var. Hemen bir açabilirsem, Phenoma'ları daha önce sökmedim. Gaz sistem yapısını da bir göstereyim. Yine normal gazlı sistem bir yapıya sahip. Evet. Şöyle öne doğru çıkan tüfekler yeni geldiği için yağlı. O yüzden hemen almışken de elimizi kötü etmesin diye şöyle temizleyelim. Namlusu bu. Şu şekilde. Yine namlusunda şurada 2 adet şöyle göstereyim gaz deliği var.
Bunlarda iki tane piston var. Şu piston 36 grama kadar, 21'den ya da 25'ten diyelim bazı sistemde 25'ten 36 grama kadar normal dolular için. Şurada da kırmızı pistonu var. Hard piston diye geçer. Bu heavy duty diye yazmış üzerine. Bu da light piston. Bu hafif dolular için, şu kırmızı piston da ağır dolular için. Bu da 36 gramdan 50 grama kadar, 50 gram dahil atılacak piston. Eğer 36 gramdan fazla bir fişek atacaksak onu buradan söküp değiştirebiliyoruz şu şekilde yerine. Burada tüfeğin üzerine koymuşlar. Normal gazlı sistem bir mekanizmaya sahip. Daha önce sökmediğim için bir kere sökeyim istedim. Bir videoda sökmüştük. Tüfeğimizin özellikleri bu. Bu şekilde. Şimdi takarken de gaz pistonunu takıyoruz. Komple sökmüyorum. Sonra şöyle el kundağını dıştan takacağız. Şimdi ben namlusunu takıyorum. Namluyu takarken de namlu yerine geldiği yaklaştığı zaman hafif mekanizmayı geriye doğru oynatarak taktığımız zaman şu şekilde sıkış, birazcık daha geri çekersek şöyle direkt oturacaktır. Sonra şu şekilde el kundağımızı yerine takıyoruz. Şu pistonu düşürmemeye dikkat ediyoruz. Avda veya herhangi bir yerde söküp temizlerken şu şekilde taktığımızda tüfeğimiz 4+1 bir tüfek. 3 kilo 100 gram ağırlığında. Şu düğme de alttan fişeğe bastık. Domuz keklik avındayız ya da bıldırcın avındayız. O esnada bir tane domuz geldi. Bunu hemen direkt şöyle bastığımız zaman bu namluyu kilitler. Yani alttan gelen fişeği kilitler. Çekip bıraktığımızda mekanizması otomatikman geride kalır. Kalınca bir tane şöyle göstereyim. Onu kilitlediğimizde şöyle çektiğimizde mekanizma geride kalır. Hemen ağızdaki fişeği atar. Bir tane tepkisini koyup basıp domuzu ateş etme kolaylığı sağlamak için buna cut off yani fişek yatağı kilitleyicisi ya da şarjör kilidi denilebilir. Şöyle bastığımızda da kendimize doğru bastığımızda açılır. Namlu yönünde bastığımızda da şu şekilde kapanır. Cut off düğmesi koymuşlar. Bu da güzel bir özellik olmuş. Yani herhangi bir acil durumda fişek değiştirmek gerekirse onu kullanmak üzere yapılmış. 5 adet mobil şoku var. Şokunu sökebilirsek hemen şoklarının ölçülerini bilmiyorum. Onu da burada ölçerek görelim. Muhtemelen 5 santimlik mobil şoku vardır. Bazılarında 7 santimde olabiliyor. Tüfeğimiz 12 kalibre 70 ve 76 milimetrelik magnum fişekleri atmak üzere tasarlanmış. Evet, bu 7 santimlik dediğimiz gibi. Evet, şöyle ölçtüğümüzde tam 7 santimlik bir mobil şoka sahip tüfeğimiz. Bu tüfeğimiz mobil şoku 7 santimlik Prima şok diye yazmışlar üzerine, 3 numara şok.
Tüfeğimizin şoku da bu. Yine kırmızı fosforik bir arpacığı var demiştik. Normal gazlı sistem bir tüfek. Bu tüfeğimizle ilgili öğrenmek istediğiniz ya da işte merak ettiğiniz bir soru olursa bize yorum yaparak ulaşabilirsiniz. Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'nden saygılar, sevgiler.